Kulillezine keferu. Duyur ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ey kafirler! Setuğlebun. Mağlup olacaksınız. Ve tuhşerune ila cehennem. Cehennemde toplanacaksınız. Sürükleneceksiniz. Ve bisel mihat. Ne kadar kötü, ne kadar çirkin orası. Mihad döşek demektir. Yani ayet-i kerimede onların altlarından döşekler ve fevkihim gavaş, üstlerinde yorganlar var. Cehennemin döşeği böyle dikenli bir yatak düşünelim. Yorganı da o da dikenli bir yatak. Adam buraya yatıyor, o dikenler alttan batıyor, üstten batıyor. Bu şekilde cehennemin en rahat yeri burası. Ayetle sabit. Olur mu böyle bir şey desen dinden çıkarsın. Yani inkar etsen ne olur ki? Ne yapabilirsin ki? Kabul etmiyorum, kabul etmiyorum desen de zâmellezîne keferû. Kafirler zannediyor ellâ yub'asû. Dirilmeyeceğiz. Kul belâ ve Rabbi. Ben Rabbiniz olarak zatıma yemin ederim ki letub'asun. Elbette sizi dirilteceğim. Hepinizi dirilteceğim. Dirilmemek elinde mi? Dünyaya gelmemek elinde mi? Dünyaya geldin. Gelirken sana sordular mı? Yok. O zaman madem yaratıldık, madem akıl sahibiyiz, bu kadar imkanlar bize verilmiş, bu kadar güzellikler her şey hazırlanmış, o zaman hazır biz de kulluk edelim. Hazır kulluk edelim. Tanıyalım yaratıcımızı, Rabbimizi, onu darıltacak iş yapmayalım. Sonsuz da kurtaralım. Kullillezine keferu, o kafirlere de setuğlebun, mağlup olacaksınız. Mağlup olacaksınız. Yenileceksiniz ve cehennemde toplanacaksınız. Sürükleneceksiniz. Ve bisel mihad. Çok kötü döşek orası. Çok kötü yerdir orası. Bedir gününde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Kureyş'i yenip Medine'yi döndüğünde Beni Kaynuka sokağında bulunan Yahudileri toplayarak onlara dedi ki: Ya maşerel Yahud, ey Yahudiler, ihderu minallah, Allah'tan korkun. Allah'tan korkun. Misle ma nezele bi Kureyş yevmi Bedir. Bak Kureyş'in başına neler geldi. 70 tanesi öldürüldü. En kaliteli Ebu Cehiller, As bin Vailler, Utbeler vesaire. Ve eslimu, Müslüman olun. Kable en yenzile bikum misle ma nezele bihim. Onların başına bela geldiği bela gibi sizin de başınıza gelmeden Müslüman olun. Fakat araftum, şurası çok dikkatimi çekti. Onun için özellikle bu rivayeti sizinle paylaşıyorum. Fakat araftum enni nebiyyun. Siz biliyorsunuz ki, Yahudilere diyor Resulullah Efendimiz, siz biliyorsunuz ki ben peygamberim.
Dünün Yahudisi biliyorsa bugünün Yahudisi de vallahi biliyor. Biliyorlar. Biliyorlar. Onlar Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in peygamber olduğunu biliyorlar. Kibirlerinden, gururlarından, kendilerini büyük görüp İslam'ı hor gördüklerinden güya biz büyük adamız diyorlar. İslam'ı güya tenezzül edemiyorlar. Peygamberimize güya efendim şey yapamıyorlar. Ama biliyorlar. Şu içlerindeki böyle bir açıp, kutuyu açıp da içinde ne var mücevher, altın, pırlanta bakar gibi şu kalpler şöyle bir açılabilseydi kafirin içerisindeki hakikat çıkardı ortaya. Onlar Allah'ı da tanıyor, Resulullah Efendimizin de peygamber olduğunu biliyorlar, Müslümanların hak yolda olduğunu biliyorlar. Peki niye kabul etmiyorlar? Haseden min indi enfusihim ayette geçiyor. Onlar kıskançlıklarından Müslümanları kıskanıyorlar, efendim ihanet ediyorlar, inkar ediyorlar. Fakat araftum, siz biliyorsunuz, enni nebiyyün, ben peygamberim, murselun, tecidune zalike fi kitabikum, Tevrat'ta da İncil'de de bu var. Niye yola gelmiyorsunuz? Gelmediler. Gelmedikten sonra o Beni Kaynuka, efendim Beni Kurayza, o Yahudiler de daha sonra peygamberimizi ihanet ettiler. İhanetin bedeli ölümdür. İhanet basit bir şey değildir. İhanet ne demek ya? İhanet. Adam ülkesine ihanet ediyor. Böyle bir şey olur mu? Allah ülkemize selamet nasip eylesin. İzzet nasip eylesin. Asalet nasip eylesin. Askerimize cesaret, polisimize güç kuvvet nasip eylesin.